Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, e, Terazi burcu ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlar için kapattım. E, falımı ve yorumluyor olacağım sevgili teraziler. E, İlişkinizle ya da evliliğinizle ilgili bir takım sıkıntılar içerisindesiniz herhalde ya da böyle bir şeyleri atlatmışsınız. Bunun sıkıntısı var içinizde. Özel hayatınızla ilgili bir problem var. Ee, şu anda öyle bir şey yaşıyorsanız e, atlatacaksınız, yani onu söyleyebilirim. E, tekrar düzelme olacak veya işte kim hatalıysa özür dileyecek, barışma isteğinde bulunacak, böyle bir gelişme var. E, bayağı bir sıkıntı yapmışsınız. Evet, e, bir takım şeyleri içinize atmışsınız. Çok kimseyle de paylaşamamışsınız sanki. Bazılarınızın e, sanki iş hayatıyla ilgili de problemleri var. Ya bulunduğunuz yerden memnun değilsiniz veya işte çalışmak istiyorsunuz, ihtiyacınız var, iş bulamıyorsunuz. Ee, dediğim gibi veya işte e, iş yeriyle ilgili bir problem var. Yani iş yerinizden mutlu, e, iş yerine giderken mutlu mesut gitmiyorsunuz. Yani bir takım problemler var. Ya işte e, patronlarınızla ilgili bir problem veya iş arkadaşlarınızla ilgili bir problem var. Yani bir oraya gidince sanki böyle bir sıkıntı basıyor içinize. Böyle bir durum söz konusu. Ee, bekar olanlar için şunu söyleyebilirim. Sanki böyle e, sizi sizin sizinle aynı özelliklere sahip, yani sizi anlayan, daha doğrusu aynı özelliklere sahip kısmen olabilir de sizinle sizi anlayabilen birisi karşınıza çıkacak veya böyle biriyle tanışacaksınız, e, tanışacaksınız. Yani işte yalnızsanız e, sanki ileriki günlerde böyle biriyle tar- e, karşılaşıyorsunuz ama fiziksel anlamda farklısınız, onu söyleyebilirim. Ama sanki ruh olarak birbirinize çok yakın hissedeceksiniz. E, işte siz esmerseniz o daha böyle kumral biri olacak. Yani fiziksel özellikleriyle ya da uzun, çok o uzun, siz kısa, siz uzun. Yani böyle bir farklılık var. Evet, fiziksel anlamda hatta hani belki hani insanlar işte yakışmamışsınız falan bile diyebilirler ama ruhen gerçekten çok iyi anlaşacağınız biri ve e, yani sizin e, bazı özelliklerinizi, negatif özelliklerinizi törpüleyecek olan birisi. Yani Özgür davranıyorsanız e, onun onunla bir şeylere başlayınca sanki daha kendinizi böyle sınırlayacaksınız ama isteyerek yapacaksınız. Sanki böyle bir olgunlaşma şeyi var sizde ya da karşı tarafta. Yani olgunlaşacak. E, o kişi bayağı bir şeyler katacak diğer kişiye. Güzel de bir şey bu. E, bunun dışında e, sekizli bir zamanda böyle bir şey var. Yani böyle biriyle karşılaşma, tanışma durumu var. Parasal anlamda güzel gelişmeler olacak. Biraz sıkışmış gibisiniz bu ara. Yani bir takım borçlarınız var, işte ödemeleriniz var. Onları halledeceksiniz. Yani elinize bir miktar para geçecek. Beklediğiniz bir şey varsa bu para geliyor size. Ee, sanki böyle devlet dairesinden alacağınız bir haber, bir kağıt var. Bunu da beşli bir zamanda sanki bununla ilgili haber geliyor. Uçak. Yani bu hafta herhalde birkaç kişide daha böyle bir şey çıktı. Sanki uçak çıkmış size de. M harfi. M harfi birisinden haber var. Güzel bir haber alacaksınız. Ee, okuyan çocuğunuz varsa sanki çocuğunuzun okul hayatı ile ilgili güzel bir gelişme olacak, bir başarı olabilir. Ee, bir e, hani bir yeri kazanır oraya göndermişsinizdir. Sanki böyle okul hayatı ile ilgili güzel bir gelişme var. Yani e, bir e, yani çocuğu, çocuğu olan bir terazi burcuysanız sanki böyle çocuğunuz tarafından şanslısınız eğitimi konusunda. Başarılı bir çocuk ve şey e, sanki böyle neyse e, isteği ya da hangi e, bölümde okuyorsa veya işte e, ne bileyim hani üniversiteye hazırlığıdır ya da daha öncesidir, belki üniversite hayatı vardır. Yani bir başarı var bir e, çocuğa. Yani bir çocukla ilgili güzel yani. Bu evli değilseniz belki kuzeniniz falandır ama sanki çocuğunuz gibi, evli olan terazi burçları için, çocukları olanlar için söylüyorum. Güzel göz aydınları var ve bu dönemde size küçük küçük paralar geliyor. Yani bir sürü yerden para geliyor. Yani ek iş mi yapıyorsunuz ya da e, bir şeye mi başlayacaksınız veya işte destek alabilirsiniz, etrafınızdaki insanlardan destek geliyor. Yani parayla ilgili e, güzel gelişmeler var. Evliler için eşinin e, maaşı ile ilgili bir artış var veya işiyle ilgili bir artışı var. Yani maddi anlamda o taraftan da gelecek bir para olabilir. Hanenize böyle sözü geçen, e, otoriter bir adam geliyor. Böyle biriyle bir konuşma yapacaksınız.
Ya birisi birisini böyle e, el işaretiyle böyle o, uyarıyor. Yani hani sakın yapma dermiş gibi ya da işte sakın gitme, sakın yapma, neyse bu. Yani birisi bir, bir uyarıda bulunuyor. Hani belki bu dediğim e, hani bir erkek geliyor dedim ya hani belki hanede böyle biri var. İşte siz e, bekar bir terazisiniz, babanız tarafından yani ne bileyim bir büyüğünüz tarafından, bir erkek tarafından bir şey var. Sanki bir uyarı, bir yönlendirme durumu var. Belki tecrübesinden dolayı uyarılı, uyarıyor. Böyle bir durum söz konusu. E, taşınmayı mı istiyorsunuz? E, sanki böyle ama henüz e, değil. E, ama öyle bir niyet var ve bu, bu neyse gerçekleşecek, taşınmayı istiyorsanız daha doğrusu. E, bu hayata geçecek. Çok az bir zamanı kalmış sanki. Ya böyle iki kişi böyle çatışma halinde gibi gördüm. İki erkek böyle bir kavga, bir tartışma. Yani terazi erkeğisiniz hani dikkat edin ya da ailenizden bir erkeğin dışarıdan başka biriyle bir problemi var, oluşacak. Burnunu her şeye sokan birisi var. Yani birazcık bu hani tartışan kişilerde şey var. Hani bir taraf bir tarafa birazcık e, şey taciz mi ediyor? İşte her şeye burnunu sokuyor ya da işte haddi olmayan şeylerle ilgili yorumlar yapıyor. Böyle bir belki bu bir dedikodu da olabilir. Bir iki erkeği ama karşı karşıya getirecek bir şey bu. E, böyle bir şey söz konusu. Bir, bir, bir taraf hanede bir taraf hane dışında, hani kötü bir şey değil ama bayağı bir e, ortalık gergin gerginleşecek yani. E, galiba bir taraf böyle biraz daha sakin kalacak. En azından mecburen sağduyulu kalacak herhalde. Evet, güzel bir hafta olsun hepiniz için sevgili teraziler. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.